Birinci sınıflar çok güzel şiir okudu, değil mi? Seneye biz de birinci olacağız. Biz de böyle güzel şiir okuyacağız.
Milli mücadelemizin kahramanlarından Kazım Karabekir Paşa demektedir ki, ilerleme yolunda milletlerin iki kuvveti muhafaza ihtiyaçları vardır. Milletin hakimiyeti ve ilmin hakimiyeti. Şimdi ikinci sınıflarımızın hazırladığı şiir gösterisini izliyoruz.
Çocuklar şarkı söylerken kanatlanır gökyüzüne.
Melek olur çocuklar şarkı söylerken.
Sarı saçlı, mavi gözlü, bebek olur.
Çocuklar şarkı söylerken bulut olur, teşekkürler Atatürk.
Gökkuşağı olur, deniz olur.
Çocuklar şarkı söylerken 23 Nisanlarda.
Pırıl pırıl, saydam kanatlı kelebek olur.
Çocuklar şarkı söylerken 23 Nisan'da.
Dillerinde, gözlerinde, yüreklerinde yalnızca.
Bir dilek olur, teşekkürler Atatürk.
Teşekkürler Atatürk.